Lazerler yirmi birinci yüzyılın çok amaçlı kullanımlarına hizmet eden bir ışık türü olmuştur. Günlük yaşamda her sektöre girmiş lazerlerden amaca göre uyarılan atomik malzemenin yapısından kaynaklanan değişik renkte ışınlar üretilir. Günümüzde birçok alana hizmet eden bu ışık türünün uygulama teknolojilerinin araştırılması ve geliştirilmesiyle ilgili olarak dünyada olduğu gibi ülkemizde de çalışmalar yapılmaktadır. Lazerlerin kullanım alanlarına göre seçimi lazer ışığının genel özelliklerinden gidilerek yapılır. Lazerin teknolojik uygulamalarına girmeden önce genel olarak özelliklerini öğrenmek iyi olacaktır. Lazer ışınlarının ortak özellikleri. Uyarılmış emisyon yani ışımayla elde edilirler. Aynı fazda ve enerjide çok sayıda fotonun üst üste bindiği uyumlu ve şiddetli bir ışıktır. Lazer ışınlarında bütün fotonlar aynı doğrultulu olduğundan çok uzak mesafelere dağılmadan gidebilirler. Lazerlerin enerji yoğunlukları yüksektir. Bulut, sis, yağmur gibi atmosferik olaylardan etkilenirler. Güçlü ışınlardır ve güçlü ışınlar olmasına rağmen verimleri gerçekten düşüktür. Çünkü elde edilen lazer ışığı enerjisi bu ışığın üretilmesi için harcanan enerjiden çok daha azdır. Lazerlerin bazıları sürekli, bazıları da belirli aralıklarla enerji verir. Lazerlerin kullanım alanları. İmalat sanayinde, malzeme üretiminde ve işlenmesinde lazerli dökme, lazer taramalı sinterleme ile üç boyutlu karmaşık parçaların imalatı yapılabilmektedir. Ayrıca metallere biçim verme işlemi de lazerlerle yapılabilmektedir. Lazer kaynağı ve lehimleme sanayide sıkça kullanılmaktadır. Lazerler ayrıca malzeme yüzeylerin çok ince tabakayla kaplanmasında da kullanılabilir. Mayın taramada, duvar içinde elektrik kablolarının tespiti gibi işlerde de lazerler kullanılabilir.